Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'nin nüfusu 85 milyon 664 bin 944 olup bu nüfusun 1 milyon 741 bin 566'sı okuma yazma bilmiyor. Okuma yazma bilmeyenlerin nüfusa oranı ise %2.03. Ülkemizde okuma yazma oranının en düşük olduğu 25 il ise şu şekilde sıralandı. 25 Osmaniye, okuma yazma bilmeyenlerin oranı %3.2. 24 Kahramanmaraş, okuma yazma bilmeyen oranı %3.37. 23 Giresun, Giresun'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı tıpkı Kahramanmaraş gibi %3.37. 22 Sivas, Sivas'ta okuma yazma bilmeyenlerin oranı %3.44. 21 Kastamonu, okuma yazma bilmeyen oranı %3.47. 20 Batman, Batman'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı %3,5. Batman'ı Zonguldak takip ediyor. 19. sırada bulunan Zonguldak'ta okuma yazma bilmeyenlerin oranı %3.57. 18. sırada Bitlis var. Bitlis'te okuma yazma bilmeyen oranı %3.67. Bitlis'i %3.68 oran ile Erzurum takip ediyor. Erzurum listenin 17. sırasında. 16. sırada Malatya var. Malatya'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı %3.88. Malatya'yı %3.93 ile Ordu takip ediyor. Ordu 15. sırada. Okuma yazma bilmeyen oranı en yüksek 14. ilimiz Van. Van'da bu oran %4.02. 13. sırada bulunan Şırnak'ta okuma yazma bilmeyen oranı %4.05. Şırnak gibi %4.05 okuma yazma bilmeyen oranına sahip olan Bingöl 12. sırada. 11. sırada Ardahan var. Ardahan'da okuma yazma bilmeyen oranı %4.09. 10. sırada bulunan Kars, 9. sırada bulunan Adıyaman'da da okuma yazma bilmeyen oranı aynı Ardahan gibi %4.09. 8. sırada Tunceli var. Tunceli'de okuma yazma bilmeyen oranı %4.24. Tunceli'yi %4.25 ile Diyarbakır takip ediyor. Diyarbakır listenin 7. sırasında. 6. sırada Iğdır var. Iğdır'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı %4.51. Iğdır'ı %4.60 okuma yazma bilmeyen oranıyla Muş takip ediyor. Muş 5. sırada. 4. sırada Şanlıurfa var. Şanlıurfa'da okuma yazma bilmeyen oranı ise %4.73. Şanlıurfa'nın önünde Siirt var. 3. sırada bulunan Siirt'te okuma yazma bilmeyenlerin oranı %4.84.
Listenin ikinci sırasında Ağrı var. Ağrı'da okuma yazma bilmeyen oranı %4.94. Türkiye'de okuma yazma bilmeyen oranının en yüksek olduğu il ise Mardin. Birinci sırada bulunan Mardin'de bu oran %5.18. Türkiye'de okuma yazma bilmeyenlerin oranının en yüksek olduğu 25 il videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.